Arkadaşlar tekrardan hepinize merhaba. Bu videomuzda sizlerle birlikte referanslar sayfamızı tasarlayacağız. Bir önceki videomuzda hakkımızdayı, daha öncekinde de indeks sayfamızı yani ana sayfa tasarımını yapmıştık. Referanslar sayfamız bu şekilde olacak. Üstte bir referanslar başlığı, altta her bir referans için bir kutucuk, içerisinde resim, başlık ve içerik şeklinde olacak. Resimlerimizin üzerinde ufak bir geçiş var. Bu şekilde bir sayfa tasarlayacağız birlikte. Şimdi geldim arkadaşlar çalışma sayfama. Yine hakkımızda sayfasını bu sefer kopyalayacağım. Tamamını seçtim. CTRL C diyorum. Yeni dosya referanslar .html içerisine yapıştırıyorum. Gerekli yerleri değiştiriyorum. Birincisi main'in içini tamamen temizliyorum. Bakın main benim içeriğimin bulunduğu kısım. Her birinde zaten ortak. Main'in içini temizledim. Şimdi en üstte de şurası hakkımızda değil. Sayfa başlık kısmı. Ne olacak? Referanslar. Evet. Gerekli düzenlemeyi yaptık. Kaydedelim. Bir çalışıp çalışmadığını görelim. Daha sonrasında devam edelim. Evet. Şu an sayfamızın içerik kısmı boş. Yukarıda da referanslar yazıyor. Artık bu kısma gerek kalmadı. Bakın bunu yapmaya çalışıyoruz. Gelelim o zaman. Bir tanesini oluşturduktan sonra geri hepsini kopyalayacağız. Fakat şurada bir başlığımız var. Hemen başlığı verelim. Main'in içerisine geliyorum. Diyorum ki H1 ile bir başlık vereyim. Referanslar yazsın. Şimdi arkadaşlar kaydettim. Bakın hiçbir CSS yazmıyorum. Kaydettim. Sayfamı yeniledim. Otomatik olarak arka planı, kenarları, renklendirmesi yani CSS özellikleri geldi. Bu nereden geldi? Daha öncesinde biz H1'i tanımlamıştık. Hakkımızda sayfası için H1'i tanımladık. Artık buradaki H1 bu sayfaya da çekildiği için gördüğü H1'e otomatik olarak bu özelliği uyguluyor. Tamam. Şimdi devam ediyorum. Her bir referans için bir divim olacak. Divlerimin bir klası olacak. Referans klası olsun. Referans klasımız olsun. Şu şekilde oluşturalım. Bu divlerin içerisinde resim, başlık ve içerik var. O zaman img diyorum. Bir class oluşturacağım. Referansın resim klası olsun. Şu şekilde. Img klasöründen resim çekeceğiz. R1 desin. Böyle çekelim resmi. Şimdi geliyorum altında, resmin altında referans başlığı var. Yani örnek veriyorum hangi firmaya çalıştıysak o firmanın isminin bulunduğu başlığımız mevcut. Bunu da H2 ile veriyorum. Bir class tanımlıyorum. Ref baslik diyorum. Türkçe karakter kullanmadan yapıyorum bunu. Mesela firma adı yazalım buraya. Bigasoft diyelim.
Bir de alt kısımda içeriğimiz mevcut. Ben bunu P ile yapacağım. Class tanımlıyorum. Ref detay olarak bu class'ı tanımladım arkadaşlar. İçerisine de gelelim. Mesela işte ne yaptık? Sosyal medya işlerini yaptık bunların. Bir de grafik tasarım desteği verdik diyelim. Kaydedelim. Bir görelim. Şimdi resmimize bir genişlik yükseklik vermediğimiz için orijinal boyutlarında geldi. Büyük bir şekilde geldi. Altta başlığımız, onun altında da içeriğimiz gayet güzel bir şekilde geldi. Şimdi yapmamız gereken işlem bunlara CSS özelliklerini vermek. Hemen geliyorum. Divimle başlıyorum. Divimin class'ı neydi? Şöyle biraz daha boşluk bırakalım. Referanstı. Referans. Doğru yazmaya dikkat edelim. Öncelikle arkadaşlar ben bir satıra 3 tane referans kutucuğu sığsın diyorum. O yüzden genişliğini %30 veya 32 falan vermek istiyorum. Aralarda da boşluklar olduğu için %33 33 verirsem sığmayacaktır. O yüzden %31 gibi bir değer sığacaktır. Artık bunu siz ekranınıza göre de ayarlayabilirsiniz. Yüksekliğimiz 300 piksel olsun. Bunu piksel cinsinden verdik. Bir arka plan rengi verelim. Background color'ımız white olsun. Float verelim. Soldan akışları olsun bunların. Akışını bu sola doğru bozduk. Margin veriyorum dört taraftan. Niye? Birbirlerine yapışık olmasınlar diyorum. 10 piksellik bir margin verdim. Kenarları yuvarlayacağım. Border, radius özelliği. Zaten bu özelliklerin hepsi daha önce kullandığımız özellikler. Artık alıştık. Bir de box shadow vereceğim. Onu da şuradan kopyalıyorum. Yapıştırıyorum. Divimizin görüntüsüne bir bakalım. Ama resmimizi hala değiştirmediğimiz için çok güzel bir sonuç çıkmadı. Resme müdahale edelim. Daha sonrasında sonucu birlikte görelim arkadaşlar. Resmimizin class'ı ref resim. Şöyle alalım da yanlış yazmayalım. Nokta ref resim. Bunun içerisine geliyorum. Öncelikle bir genişlik vereceğim. Diyorum ki genişliği %100 olsun. Ne demek bu? İçinde bulunduğu etikete yani div'e sığdır demek. Genişlik olarak div'e sığdır. Yükseklik veriyorum. Bunu 180 piksel gibi bir değer vereceğim. Siz bunları değiştirebilirsiniz. Border vereceğim yine. Border top Left radius 5 piksel, yukarıda ne vermişiz? Evet, 5 piksel vermişiz. 5 piksel. O zaman border top right radius'u da 5 piksel verebiliriz. Evet. Şimdi bir kaydedelim. Bir daha bir görelim. Evet. Borderlarımız oldu. Divin dışındaki genişlik oldu. Şu an için gayet güzel duruyor. Değil mi? O zaman gelelim hemen başlığı değiştirmeye. Başlığı değiştirmeye gelelim. Başlığımız ref baslik. Geliyorum arkadaşlar. Nokta ref baslik diyorum. Artık bununla ilgili işlemleri yapacağım. Birincisi yazımın büyüklüğünü değiştireyim. Font size'ım 20 piksel gibi bir değer olsun. Display'ini değiştiriyorum. Inline block olsun. Yani genişliği, yüksekliği olsun istiyorum. Zaten H'ın aslında böyle bir özelliği var. Margin verelim. Yukarıdan margin'i sıfırlayalım. Resme yapışık olsun istiyorum. Renk verelim yazıya. Black olsun. Başlığımızı hizalayalım. Text align center olsun. Yükseklik verelim. Yüksekliğimiz 45 piksel olabilir. Ortalamak için o zaman line height vereceğim. Bu da 45 piksel olacak. Arka plan rengi de vereceğim. Ki bir kutu havasında görünsün. Bunu da şöyle F1, F1, F1 şeklinde bir renkle veriyorum. Görelim. Evet. Şimdi arkadaşlar bunun inline block verdiğimiz için genişlik tanımlamadık. Geliyorum genişliğini vermeye. Inline block olduğu için içeriğin genişliğine göre ayarladı. Biz de genişlik vermediğimiz için içeriğe göre kendisini kısıtladı. 100 yüzde diyelim. Tüm satırı kaplayacak bir içerik olsun. Evet. Gördüğünüz üzere bu şekilde bir içerik geldi. Fakat yukarıdan bir boşluğumuz var. Biz margin'i 0 vermiştik. Bakalım. Margin top'ı 0 vermiştik ama yukarıdan bir boşluk var. Resme gelelim. Resmin marginini 0 yapalım. Resmin dört bir taraftan marginini 0 yapalım. Bakalım bununla mı alakalı?
Resimle de alakalı değil. O zaman şunun başlığın margin top'ını eksi 5 piksel yaparsak bakalım ne oluyor. Evet, bu şekilde bu açığı da olduk arkadaşlar. Şimdi gelelim şu içeriği düzenlemeye. İçeriğimizin class'ı ref detay nokta ref detay. Ref detayın bir tek yazısını hizalama işlemi var. Rengini falan değiştirmeyeceğim. Bir arka plan falan vermeyeceğim. O yüzden text align center diyorum. İstersek biz buna bir font family de ekleyebiliriz. Bir bakalım nasıl duruyor. Şu an bence gayet güzel duruyor. Bu şekilde de kalabilir. Ama istiyorsanız font family'yi değiştirebilirsiniz. Fontu büyütüp küçültme gibi işlemler yapabilirsiniz. Şimdi bir tanesi hazır. Bir tanesi hazır ama şey yapmadık. Resme hover özelliği vermedik. Resme hover özelliği verelim. Yani resmin üzerine geldiğimizde ufak bir değişim olsun. Ref resim diyorum. Hatta burada tersten bir işlem yapalım. Resim normalde opasitesi düşük olsun. Üzerine geldiğimizde artsın. Opasitesi burada düşük olsun. Yani 0.6 gibi bir değer olsun. Burada 0.1'e çıksın opasitesi. Opacity 1 diyelim. Yani 0.6 normal hali, soluk. Üzerine geldik, netleşti. Bunu da transition'la yapalım. Transition diyorum. Neye uyguluyorum transition'ı? Opacity için uygulayacağım. Kaç saniyede yapsın bunu? 0.8 saniyede yapsın diyorum. Bakalım. Kaydetmedik mi? Kaydettik. Şuraya hover özelliğini eklememişiz arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şimdi deniyorum. Evet, şu an soluk. Üzerine geldim. Netleşti, görüyor musunuz? Evet. Bu şekilde bir işlem yapmış olduk. Şimdi bunları çoğaltalım. Gelelim şuradan. Bakın div'den alıyorum. Div'den div'e kadar. CTRL C ile aldım. Yapıştırdım. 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 Şöyle birkaç tane daha yapıştırabiliriz. Şimdi gelelim resimleri de değiştirelim. Gerçekten güzel bir sayfa ortaya çıksın. R1'de bu R2 olsun. Bu R3 olsun. R3 dedik. Bu R4 olsun. R5, R6, R7'miz var. Evet, iki tane daha ekleyelim. 3 sıra olsun bu. Bakalım R8'imiz var mı? Varmış. Bir tane daha ekledik mi? R9. R9 yok arkadaşlar. Tekrar R1 diyorum. Kaydettim. Geldim, sayfayı yeniledim. Evet, gördüğünüz üzere marjinlerini verdiğimiz için aradaki boşluklar, üstteki boşluklar güzel bir şekilde hepsine uygulandı. Bu şekilde bir sayfa oldu. İsterseniz siz buradaki içerikleri değiştirmekle de uğraşabilirsiniz. Tercih size kalmış. Evet. Ana sayfamız hazır. Hakkımız da hazır. Referanslar hazır. Bir sonraki videoda galeriyi de hazırlayacağız ve iletişim kısmı kalmış olacak. Yani iki videoyla bu işi bitireceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere.